Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Kaan Yıldırım'la Hadise'nin ayrılık iddiaları çıkmıştı. Şimdi ise Kaan Yildirim'dan ayrı, ayrılık iddialarına e, açıklama geldi. Çıkan haberlere açıklık getirmek istiyorum. Benim üçüncü bir şahısla ilişkim hakkında muhatap olmam söz konusu olamaz. Bizim ilişkimizin başkalarıyla hiçbir zaman bir ilgisi olmadı. Bu konunun buralara çekilmesi son derece rahatsız edici. Biz Hadise'yle güzel bir ilişki yaşadık. Ancak geldiğimiz noktada ortak aldığımız kararla karşılıklı sevgi ve saygı çerçevesinde dostça yollarımızı ayırdık. Sözlerini yazdı ve ayrıldıkları da belli oldu. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun.